Bak görüyorsunuz mu nasıl üretmiş? Oğlum çok tatlılar ya, baksana. üç D yazıcımızdan bunları üretiyoruz. Şimdi bunları satacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Figure Shop Simulator'ın demo sürümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar oyun demo sürümü. Bu oyunda bu üç D yazıcılar oluyor ya, figür mügür, oyuncaklar oyuncaklar yapıyorlar. Onlardan yapıp satacağız. Oyun demo sürümü yaklaşık iki haftaya tam sürümü çıkıyor arkadaşlar. Eğer beğenirsek satın alıp beraber oynarız. Videoya başlamadan YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve yeni oyun deyip oyunu başlatıyorum. Figure Shop Simulator'a hoş geldin. Kendi figür mağazanı aç ve sektörde kendine bir isim yap. üç D yazıcılarla figürler üret, rafları doldur ve müşterilerin dikkatini çek. Unutma, akıllı fiyatlandırma ve dolu vitrinler seni zirveye taşıyacaktır. Anladım kral. Yalnız oyunda ses mi yok? Bir dakika bakayım ayarlar. Sesi açtım ben. beş yüz yetmiş beş dolar var. Ee, yine oyun bize öğretici bir şeyler söylüyor. Üretim için üç D yazıcı satın al diyor. Hemen gidelim abi. üç D yazıcı. Şurada bilgisayarımız var yine. Bakayım bir eski model amına koyayım. Sene iki bin iki yılları falan da amına koyayım. Biz böyle bilgisayar kurslarına falan gidiyorduk. Böyle bilgisayarlar vardı. Ama monitör de böyle değildi. Tüplüydü. Vay be. Yazıcı mağazasına girip buradan almamız lazım. Yazıcılar. Figür üretmek için farklı yazıcılar satın alabilirsin. Her biri farklı filamentler kullanır ve farklı kalite seviyelerinde baskı yapar. Bir figürü basmak için boyutunun üç D yazıcıya sığması gerekir. Eğer çok büyükse yazdıramazsın. Anladım. Eğer büyükse büyük makine alacağız kral. Bu kadar da anlatmana gerek yok ya. Tamam, satın aldık. Ne diyor? Kargoyu al. Bak kargocu geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, kargo istiyor. Kargo nerede kargo? Kargo buradaymış. Gözümüzün önündeki kargoyu da artık göremiyoruz. üç D yazıcıyı depo zeminine yerleştir. Depo dediği yer bizim şu arkası oluyor. Buraya yerleştireceğiz. Aa bak bu özellik güzel olmuş. Önünü gösteriyor bize en azından. Tamam abi. Kutuyu çöpe atalım. Filament rafı satın al diyor. Filament rafını da buradan mecbur satın alacağız. Filament. Filament dediği o kullandığımız ip gibi malzemeler var ya bu üç D yazıcılarında. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunlara kendi malzememizi koyacağız. Kargoyu al, kargoyu al, rafı depo zeminine yerleştir. Oğlum kargo niye buradaki zaten ya? Gel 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 gel. Depo zemini. Depo zemini de burası. Ha, bu bizim kullanacağımız raf olacağı için bunu bence buraya koyalım ya. Çok şey değil, önemli değil yani. Sonuçta bu rafı bu makine için aldık. üç D yazıcı için pla filament, pla filament. Nerede o?
Filamentler. Bak bu ipten. Bunu erite erite oyuncak yapıyor işte abi. Nerede o şimdi, kargo alacak. Ya bu neymiş? Ha bak bu dışarı çıkıyormuş direkt zaten. Niye uğraşıyoruz önden? Önden önden gidiyoruz ya. Gel abi. Yerleştir abi. Bak görüyor musun? Makara tarzında. Tamam. Filamenti yüklemek için üç D yazıcıya git. Yükleyelim abi. Filament. Ekle abi. Şunu yüzde yüz yap. Tamam. Üretim için yeni bir model satın al. Bilgisayar. Ha, oyunun böyle öğretmesi çok iyi olmuş. Model mağazası. Aa bak görüyorsunuz mu oyuncaklara? Kuşmuş falan filan var. Gerekli popülerlik üç yüz diyor. Demo sürüm olduğu için bunları büyük ihtimal açmaz zaten. Biz mecbur şu en başındakinden alacağız. Ücretsizmiş zaten. Mağaza vitrin. Lisanslı modeller mağaza vitrininde sergilenir. Müşteriler orada gördükleri ürünleri satın almak ister. Eğer bulamazlarsa hayal kırıklığına uğrayabilirler. Unutma. Vitrinde sergilediğin ürün sayısı arttıkça gelen müşteri sayısı da artar. Anladım. Yani diyor ki bunların hepsini açın. Tek bir tanesiyle yetinmeyin diyor. üç D yazıcıya git ve üretmeye başla. Oo kral. Modeller. Aynen modeller var burada. Fantastik. Bak şundan üreteceğiz. Üret abi. Oo. Abi çok iyi değil mi ya? Baksana. Kasayı da otomatik alıyor. Kasayı dolduruyor böyle. Tamam bu ürete dursun. Üretilen figürleri sergilemek için bir mağaza rafı satın alın diyor. Mağaza rafı. Şimdi de mağaza için raf alacağız. Ee, depo rafları değil, figür rafları şu. Amına koyayım beş yüz yetmiş beş dolar vardı, şimdi o da yok. Gel abi. Şu rafı da bir yerleştirelim şuraya. Arkadaşlar bence bu oyun satın alınır. Ben beğendim şahsen. Yani normalde de grafik ve tasarım işinde olduğum için hoşuma gitti. Elim yatkın. Popülerlik. Bu mağazanın popülerliğini gösterir. Daha yüksek popülerlik, daha fazla müşteri ve çevrim içi mağazalardan daha fazla Ö H'ye erişim anlamına gelir. Ancak unutma, müşterilerin kötü yorumları popülerliği olumsuz etkileyebilir. Aa, bir de kötü yorum da yapıyorlar şerefsizler. Lan bak şunlara ya. Üretim tamamlandıktan sonra. Aa bak görüyoruz mu nasıl üretmiş? Oğlum çok tatlılar ya, baksana. üç D yazıcımızdan bunları üretiyoruz. Şimdi bunları satacağız. Aha bitti şimdi. Bunları alıyoruz. Al abi gel. Depo rafı almıştık, onu şuraya koyacağız. Üste yerleştir abi. Ha bak bir de buna şimdi fiyat girmemiz gerekiyor. Şunu çöpe atayım ben ya. İşimize yaramaz herhalde o. Rafı yerleştirdiğim figürler için fiyat gir. Girelim abi. Ortalama maliyet sekiz yirmi beş diyor. Biz dokuz dolardan verelim kral. dört on dolar kar. Figürün kalitesi ne kadar yükselirse o kadar yüksek fiyata satabilirsin. Daha yüksek kalite mi? Daha iyi yazıcılara ihtiyacın olacak. Ha. Elimizden çıkan şu an bu kral. Yapacak bir şey yok. Şimdi mağazanı aç diyor. Open.
Tebrikler. Eğitimi tamamladın. Artık mağazanı işletmeye hazırsın. Daha fazla model lisansı satın al. Mağazanı geliştir ve popülerliğini arttır. İş dünyasında en iyi sen ol. Unutma. Dolu raflar daha fazla müşteri çeker. Üretmeye devam et ve raflarını asla boş bırakma. Abi ne çok konuştu ya. Tamam işte bak yaptık. üç D yazıcıdan. Neydi lan bunun ismi? Penguen miydi? <laughs> Ne pengueni bu? Abi bundan bir tane daha üretelim şimdi biz, bak şimdi dur. Abi gel şuraya. Şundan bir tane daha üretsin. Biz şu lisansı da alalım bir tane. Bir tane daha oyuncak olsun. Model mağazası. Ama şu an bunu alamıyoruz. Paramız yok. Ninja Bombo. Nasıl bir ninja çekirgeye benziyor amına koyayım. Müşteri müşteri şu kapıyı açık kalsın ya. Ne oldu? Fiyat pahalı mı geldi amına koyayım? Yeni müşteri ödeme noktasında. Aa gelmiş bak, almış, görüyor musun? Biblo oyuncaklar. bir dolar. Görüşürüz beyefendi, bir daha bekleriz. Yakında yeni oyuncaklarımız da gelecek. üç D yazıcımız hazır. Ben şöyle biraz mahalleyi gezeyim. Bakayım mahallede kimler var, kimler yok. Daha fazla gidemiyoruz. Mecbur buralar sadece gezebiliyoruz. Bunlar, aha üç tane almış lan. üç tane çocuğu var bu kadın herhalde. yirmi üç, yirmi, bir, iki, üç. Yine bekleriz hanımefendi. Aa gel o şeyi alalım. Yeni ürünü alalım, yeni ürünü. Model. yüz on beş. Al abi bunu al. Şimdi ondan üreteceğim. Şunu al abi. Dur bekle bekle abi, yetişeceğiz hepinize, bekle. Bunları bir yerleştirelim şuraya. O yeni üründen de bir yapayım ben. Koy şunu da şuraya abi. Gel şuraya. Gel abi o yeni modelden bir üretelim biz. Bak o yeni model şuydu. Üret abi. Bu ürete dursun. Bunların da fiyatlarını gireceğiz. Aa filament de bitiyor bak şu. Mavi misina tarzındaki şeyler var ya. Onlar da bitiyor. Gel abi. Şunu hemen sat. Kart vermiş bu da. Kaç? dokuz dolar. Teşekkürler. Sen de mi kart vereceksin amına koyayım? Bir tane almışsın kart veriyorsun. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Sıkıntı yok. Sen ne istiyorsun kral? İki tane almışsın. Güzel. dokuz dokuz on sekiz miydi? Aynen on sekiz. Amına koyayım onu da bir zahmet bilelim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yeni üreten şeyleri bak, şunların fiyatlarını girmemiz lazım ya. Bunlardan da satacağız ama benim bir de filament almam lazım. Filament bitmiş. Nerede abi filamentler? Bundan bir tane al, satın al abi. Para kazanamadık ya. Depo nerede depo? Al şu kargoyu. Gel abi gel. Yeni müşteri gelmiş. Beklesin biraz ya. Biraz beklesin abi. Burada oyuncak çıkarıyoruz onlara. Yazıcıdan.
Bir tane gelmiş müşteri. Ola Şaban gibi camdan bakıyor amına koyayım, baksana. Gir içeri al, çok mu zor sanki, çok pahalıya veriyorsun. Vallahi dokuz dolar veremiyor ya. Çakal. Ney? Bulamadım basit. Nice nasıl bulamadın oğlum, bak getiriyorum işte, bekle. Getiriyorum da fiyatını girmem lazım bunun. Abi şunları koy, hemen bırak bunu. Hemen bırak bunu. Bunun fiyatını girmem lazım. Ortalama maliyet. Abi bu daha ucuzmuş lan. O daha ucuzmuş. Ulan ilk olan daha pahalıydı. Baksana. Yeni ürün açtıkça burada gözüküyor. Bu da güzel bir şey. Sıkıntı yok kral, alsınlar, biz de yeni ürün üretelim. Bir daha o şeyden üret. Yeşilden üret abi. Neydi bunun ismi? Ninja Bombo. Şu Ninja'dan bir daha üretsin. Ama şey yok. Bir dakika bir dakika bir dakika. Filament. Filament ekle abi. Satın aldık filamenti. Gel abi. Bak bir tane bundan, bir tane bundan. Çok iyi. on altı. on altı dolar diyoruz. Tamam. Bir tane raf daha alsak mı acaba ya? Bu raf bize yetmeyecek büyük ihtimal. Şunun üstüne yerleştiremiyor muyuz? Yerleştiremiyoruz herhalde. Bizim mecbur bir tane daha raf almamız lazım ama paramız yok. Para çok az. Mecbur full bunlardan üretmemiz gerekiyor. Abi çok tatlı ya, baksana. üç D yazıcı. Müşteri geldi. Bu ne lan? Ha, toplam sıfır. O da bizim tablomuz. İki tane yeşil ninja almış. Ninja'yı ne yapacaksın kral? altı lira para üstü istiyor. Verdim altı lira para üstünü. Yapacak bir şey yok. Mecburum. Mecbur alacağım. Bir dakika, hemen geliyorum hanımefendi. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Önce şu depoyu bir, şu rafı bir yerleştireyim şuraya abi. Size bayağı bir ürün lazım çünkü. Ama kutu burada olduğundan dolayı bunu yapmıyor. Abi. Şunu bir at şöyle. Şunu gel bir at şöyle şuraya abi. Tamam mı? Bunu bir tut. Taşı. Şunu bir bunun yanına ekleyeyim. Böyle nizami şekilde. Tamam gel abi. Alt sıra komple bu yeşil oyuncaktan olsun. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Çok çalışmamız lazım. Çok. Daha şu ana kadar iki tane tek oyuncak yaptık. yirmi beş lira para üstü istiyor. Gel kralım gel. Bu da kart vermiş. on sekiz. Güzel. Buyurun, buyurun beyefendi, buyurun. Para üstü seksen iki, elli, altmış, yetmiş, seksen. Teşekkürler. Bunları da alalım hemen.
Yerleştir abi şöyle. Tamam gel. Bizim bu raflarımız acaba bitiyor mu ya? Gel abi şuradan. Bu yeşilden üretelim. Zaman ve üretim. Mağaza saat yirmi birde otomatik olarak kapanır. Günü ve istediğin zaman bitirebilir veya sıfır sıfıra kadar üretime devam edebilirsin. Bundan sonra zaman durur. Ancak unutma, yazıcılar sadece zaman aktığı sürece üretim yapmaya devam eder. Ha. Abi sıfır sıfıra kadar şu olacak. Ondan sonrası yok. Tamam, onu söylediği iyi oldu. Biraz daha çalışabiliriz. Tamam gel abi. Gel abi şu müşteriye de bir bakalım. Şunların da bir istediklerini verelim hemen. yirmi beş. Teşekkürler hanımefendi. Teşekkürler. Ne yapıyorsun, hepsini cebine koyuyorsun amına koyayım sen de. Yavaş yavaş bir tane al ya. Fazla ürünümüz yok zaten. Hepsini aldı. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Teşekkürler. Bitti mi? Yazıcı hala basıyor. Ya bir tane daha yazıcı alsaydık var ya, hızlı hızlı basardık ya. Ama arkadaşlar dediğim gibi demo sürümü. Günü tamamlamak için Enter'a bas diyor. Şu an basmayacağım. Makine bitsin abi. Şu müşteri de gitsin, güne öyle başlayacağım. Hadi çık oğlum sen de madem almayacaksın ya. Heh. Yan cebine koyuyor. Torbaya koymuyor ki amına koyayım. Evet. Oyuncak biblolarımız hazır. Ne kadar para üstü? yetmiş beş. Teşekkürler. O da bittiyse abi hemen yeni güne başlayalım. Hatta onu yerleştireyim bir yerine abi. Saat on ikiye kadar makine çalışabilirmiş. Sıkıntı yok da. Ben on ikiye kadar çalıştırmayacağım makineyi. Elektrik faturasını sonra biz ödüyoruz. Başla abi yeni güne. Güzel, güzel, sıkıntı yok. Ertesi gün abi. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha burada sonuna geldik. Bu serinin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.